Sorular nasıl çözülür? İkinci dereceden denklemler 2025 AYT sorusu. Şimdi iki tane denklem vermiş bize ikinci dereceden. Bu iki tane denklemin her birinin çözüm kümesinin eleman sayısının 1 olduğunu söylüyor. Şimdi burada delta'ya girmek zorunda kalıyoruz. Ne yapıyoruz? Delta'nın 0 olduğu durumda delta eşittir 0 iken çift katlı kök var ve bu da iki tane aynı kökün olması demek. Kümeye birer tane yazıyoruz. O halde birinci denklemde delta yaparsak b kare eksi 4 ac yani a kare eksi 4b eşittir 0. Buradan a kare eşittir 4b gelir. Bu bir cebimize kalsın. Sonra ikinci denklemde aynı şekilde b kare eksi 4 ac yaparsak yani b artı 3'ün karesi eksi 4 çarpı a çarpı a eşittir 0 olacaktır. Şimdi buradaki a kareyi görüyorsunuz. Oradaki a kare yerine ben 4b yazarsam ve bu b artı 3'ü açarsam b kare artı 6b artı 9 eksi 4 çarpı 4a'dan 16a eşittir 0. 16b olacak. Şurası b kare eksi 10b artı 9 eşittir 0. Eksi 9'a eksi 1. B buradan 1, B buradan 9. Şimdi burada diyor ki A artı B toplamının alabileceği kaç farklı değer vardır? Bizde A artı B'nin pozitif olduğunu söylüyor. Dikkat. B'ye gittik yerine yazdık. A kare 4 ise A 2 ya da eksi 2 çıkıyor. O halde A eşittir 2 aldım. B'ye gidip 9 olarak yerine yazdığımızda 36. 36'nın yerine de A kare 36 ise A 6 eksi 6 6 geldi. Bunları toparlarsak 3. Bunları toparlarsak da 15 olur. Bunların çarpımı ise 45 olur arkadaşlar.